Hediye istiyorum. Hediye istiyorum. Hediye istiyorum.
Aa, Ada ne yapıyorsun?
Hediye Hediye istiyorum. Hediye.
Dur bir dakika, dur dur kızım, hopur hopur düşeceksin.
İstiyorum.
Adacığım ne hediyesi istiyorsun? Bir otur bir konuşalım. Ne hediyesi istiyorsun?
Barbie bebek istiyorum. Hediye istiyorum.
E Adacığım senin doğum günün mü? Hediyeler doğum gününde olur. Adacığım doğum günün mü hediye istiyorsun?
Evet, doğum günü hediyeleri istiyorum.
Ama hayatım senin doğum günün değil ki. Ne hediyesi istiyorsun? Öyle hediye her zaman olmaz.
Ben hediyeleri ama çok seviyorum. O zaman Noel Baba getirsin.
Noel Baba mı? Adacığım bunu daha önce konuşmuştuk. Noel Baba diye bir şey yoktur.
Var.
Nasıl var?
İşte.
Hayır adacığım, Noel Baba diye bir şey yoktur. Noel Babalar hediye bırakamaz.
Ama yılbaşına gidiyoruz. Yılbaşı var.
Tamam yılbaşı var ama Noel Baba diye bir şey yoktur Ada. Ben öyle şeylere inanmıyorum.
İnanıyorum ama ben.
Ay Ada yavaş, başım döndü güp güp güp. Bakayım bakayım şu saçlarına da. Ada bakalım. Ay Ada saçların çok güzel olmuş. Adacığım nereden bulacağım ben sana Noel Baba'yı? Biraz mutfakta işim var. Geliyorum tamam mı? Öyle zıplayıp durma artık. Uyku saatin yaklaşıyor. Biraz uyu ve dinlen.
Ay yazık adamın şu haline. Hediye istiyorum diyor. Noel Baba istiyorum diyor. Annesi anlamıyor bir türlü. Ay tırnaklarım da çok güzel olmuş. Sizce de çok güzel değil mi çocuklar? <laughs> Yazık adaya. Acaba şu kapının önüne sihirli çikolata bıraksam da Ada o çikolataları yese de sonra Noel Baba mı gelse acaba? Bence olur. Neden olmasın? Durun ben adaya bir sihirli çikolata bırakayım şu kapıya. İşte adanın en sevdiği çikolatalardan. Şuraya bırakayım da gelsin alsın. Zile de basarım şimdi. Zile basayım da hemencik kaybolayım ortadan. Ada bu çikolataları yer yemez uykuya dalsın ve Noel Baba hediyelerle gelsin. <laughs> Aklıma sağlık, nasıl da güzel düşünüyorum böyle. Yazık adaya, ben sonuçta adanın arkadaşıyım. Cadı da olsam arkadaşıyım yani. Abrakadabra, hokus pokus. Ada bu sihirli çikolataları yesin. Noel Baba gelsin.
Kapı çaldı. Gideyim de bakayım. Acaba kim geldi? Aa, buraya bana iki tane çikolata bırakmış biri. Acaba alsam mı? Elimize bırakmış ama. En iyisi alayım. Nefis çikolata.
Gideyim de yiyeyim. Bu nasıl bir çikolata acaba? İlk önce şunu yiyeceğim. Bu sihirli olabilir acaba. Ya da sihirli değil mi? Bir bak ben çünkü pek çikolata sihirli. Çok güzelmiş.
Aa, Adacığım, ben işlerimi bitirdim geldim. Sen ne yapıyorsun?
Çikolata ya.
Çikolata mı yiyorsun?
Hı hı.
Aa kızım, nereden buldun bu çikolataları? Çok ama elme. O ne ya? Üzerinde harf de var. Nereden buldun bu çikolatayı?
Dadı bana yap. Dadı bana getirdi.
Ya adacığım, ne cadısı ne Noel babası, yok öyle bir şey. Dur sana su getireyim de hadi artık sen biraz uyu, senin kafan karıştı anneciğim. Biraz uyu ve dinlen, tamam mı kızım?
Tamam.
Hadi gel kızım gel. Gel birazcık şu karşı koltukta yat. Uzan dinlen anneciğim.
Tamam.
Heh, ben de senin üzerine örteyim. Hadi yat kızım. Biraz dinlen. Heh, ben de mutfakta yemeğimizi yapıp hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Hı, dön arkanı. Güzelce uyu. Ben geliyorum şimdi. Seni kontrol etmeye gelirim, tamam mı? Hadi bakalım.
Keşke Noel Baba gelse. Yatayım uyuyayım, Noel Baba bana sürpriz getirmiş olur acaba. Bakalım arkama dönüp uyuyayım. O zaman arkada.
Ay, ay yanlış yere mi geldim? Merhaba. Noel Baba neredesin? Ah, bir daha indim. Noel Baba hala yok. Ada uyanmadan hediyeleri bırakmalıyız. Noel Baba neredesin? Bak çatıdan iniyorum ben. Hadi sen de gel. Noel Baba. Of, yoruldum artık. Hediyeleri bırakıp gidelim hadi. Ho ho ho. Geldim işte, geldim geldim. Geldim, ses yapmayalım. Peri, peri kız nereye gittin? Seni yaramaz. Sihirli çatıyla birlikte indi kayboldu bak. Bakayım Ada uyuyor mu? Ho ho ho. Ada uyuyor. Ada benden bir sürü Barbie istedi. Ho ho ho. Şu Barbie'leri masaya bırakayım da Ada uyanır uyanmaz Barbie'lerine baksın ve çok mutlu olsun. Yılbaşında Noel Baba geliyor muymuş, gelmiyor muymuş? Annesi görsün bakalım. Demek bize inanmaz ha? Dur şu sehpaya bırakayım şu oyuncakları da Ada çok sevinsin. Ho ho ho. Hadi bakalım Adacık. İyi yıllar seni tatlı kız. Ho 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 ho. Adanın ayakları kıpırdamaya başladı. Neredeyse uyanmak üzere. Hediyeleri de sehpaya bıraktığıma göre ben çatıdan gideyim. Peri kız neredesin? Ho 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 ho. İyi yıllar çocuklar.
Noel Baba gelmiş mi acaba? Bir bakayım. Oley! Çok güzel. Çok güzel bir oyuncak. Noel Baba bu. Çok güzel. Bana hediyeler bırakmış. Hemen anneme sesleneyim. Anne! Anne! Anne, Noel Baba geldi kız.
Adacığım ne oldu? Neden bana seslendin?
Çünkü Noel Baba bana oyuncak getirmiş.
Ne? Noel Baba mı?
Evet.
Aa, bunlar da ne?
Gerçekten. Uykumdan uyanmaz Noel Baba'nın sesini duydum.
Ada inanmıyorum sana. Emin misin bunları Noel Baba'nın getirdiğine?
Eminim.
Aa, ama ben Noel Baba yok diye biliyordum. Aa, demek ki çocukluğumda beni kandırmışlar. Aslında Noel Baba var mıymış yoksa?
Evet.
Aa, Ada çok heyecanlandım. Aç bakalım neler var içinde. Dur dur şöyle ben bir dökeyim bakalım.
Gördün mü?
Aa, görüyorum görüyorum. Bir sürü Barbie var gerçekten de.
Ha?
Aa, çıkar bakalım kızım. Aa, bunlar da ne böyle? Ne kadar güzel bir Barbie. Bayıldım gerçekten. Bu evde senden ve benden başka da kimse yok. Ya gerçekten Noel Baba var mı yoksa çocuklar?
Evet.
Aa, bu da balerin Barbie, çok güzel. Aa, Ada ne kadar güzel. Bakayım o ne? Bu hangi bebek?
Elisa.
Elisa, Elsa bebek. Ada gerçekten de Barbie'lerin var.
Hey.
İnanmıyorum. Noel Baba gerçekmiş yani he?
Evet.
Aa, Adacığım sana inanmadığım için çok özür dilerim. Bu senin hayal dünyanda. Ben sana inanmalıydım. Şu Barbie'lerin güzelliğine bak. Beni demek ki hep çocukken kandırmışlar Noel Baba yok diye. İyi seneler Adacığım.
İyi seneler anneciğim.
Kendine iyi bak. Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar herkese iyi seneler.
Elisa. Kelebek.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İyi seneler, iyi yıllar.